Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar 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 başlamadan abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ha bunları yaparsanız hiçbir şey su yok, seviniriz size arkadaşlar. Ve arkadaşlar sadece yorum yazanların videomda video bitişi arkadaşlar yorum yazanlar diğer videomda video bitişinde yorum yazanların ismini göstereceğim arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim ve şimdi arkadaşlar Zaki Bey'le beraber Roblox'a Zaki Bey evet arkadaşlar arkada. Sonra hemen sıkmıyoruz. Arkadaşlar ölüyor bu. Yani bir parkura devam edelim. Bir parkura devam edelim. Hoppa düşüyorum. Düştüm. <laughs> Daha ben en sondan başlaysam. Çünkü aynen. Aa bu da lan Mehmet Ali. <laughs> Evet ben yine düştüm. Mehmet Ali yakısı şey yazsam da dur. Evet arkadaşlar yazdım da baktım onu bilmiyorum. Bir dakika o ciddi mi? Herhalde sıktım. Biz de sıkalım arkadaşlar ve hani orada biliyoruz. Şimdi o valla bu bakalım. Arkadaşlar bu bir sonra burada gözüküyor. Hala bu oyunda. Ben ona dedim bu oyunu değil mi? Allah Allah. Sonra devam edeceğiz yani. Au. Şuraya bir türlü dese var. Mehmet Ali nereye gitmiş onu ben hiç bilmiyorum. Yazmış cevap bile bile yazmamış. Benim bu yazdığım şey nereye gitti ya? Ben beni basa attı oyun. Hayır. Ya. Neyse. Biz sessiz. Biz zaten buralarda parkur. Bu kolay yapmışlar. Evet. Dedim işim. Burada hayatı bozukluk olduğunu bazı unutuyorum ha arkadaşlar diye de ben bu parkur çok kolay benim için. Aha. Kaldığım yerden devam edeyim ya. Şimdi burada Mehmet Ali nasıl bir şey olabilir? Oha.
Oha! Çok iyi gidiyordum. Ben artık bu oyundan sıksam Mehmet Ali hala bu oyunda sıkmamız.
Adam boşuna demiyor ben evleneceğim, bir boka yaramam. İnternette diyor ya bir kadın. Adam şuraya buldu gitti onu söylüyor.
Mehmet Ali ne etti ya? Beni destek ha.
Bilmiyorsun, küçük yaşta evleniyor değil mi? Sen de evleniyorsun. Ben de bazı şeyleri.
Mehmet Ali şu an yanıp yanıp duruyordur. Ben bu arada hala aynı dedim de. Arkadaşlar ben Mehmet Ali vurayım dedim. Evet arkadaşlar başladık. Mehmet Ali bir türlü delmiyordu. Ben bu oyunu deldim. Çünkü uyanamadım. Olmadı arkadaşlar. Ben de bu oyunu bu ay sizi video çekmeyeli ben var bir abone ve para kastım arkadaşlar. Hemen bir video çekelim. Arkadaşlar. Bilgisayar salmışlar. Evet, yeni yükleniyor. Kasamın neresi? Gitmiş. Bilgisayarım yok. He. İşte var abi şeyler ben yaptım mı? Ya da oyun daha yüklenmedi. İlk videomuzu çekiyoruz. Muhteşem dedi. Çok güzel. Ya bu kabloları hiç sevmiyorum. En iyi bilgisayarlardan birisini aldık. Hala da böyle ya.
Yapmaya çalışıyorum. Öğreniyorum. Sen ne bokuma yaradın?
Arkadaşlar şu an annem telefonda konuşuyor da. Aa çok kötü. Tabletten yaptığım için arkadaşlar biraz örneğin 91 çok güzel. Video yükleniyoruz. Arkadaşlar bu arada Mehmet Ali beni bu oyunda deşbilisini sanıyor ama beni deşemez. Çünkü arkadaşlar bakın plaket aldım. Yani 10 milyon abone, ay pardon 100 milyon abone plaketi aldım arkadaşlar. Kaç aldım su. Arkadaşlar çok güzel şöyle ya. Evet ha ters koymuşum arkadaşlar. <laughs> Ben şunu bir düzeltip geliyorum. Arkadaşlar düzeltemedim. Ha neyse 100 milyon abone plaketimiz var. 5 milyon abone de oluruz inşallah. Ya, oyundaki gibi hızlı kasabilsek abone. Ben şimdi 1 milyon abone olmuştum. Kusursuz. Fena değil yani. Arkadaşlar dün ben oynadık ama video çekmedik mi? Öyle oynadık. Ben bir kez 99 tutturdum. Arkadaşlar ve çok iyiydi. 71 evet.
Oğlum aşağıda adamlar milyoner oluyor. Biz burada 1 milyon abone olmayı bekliyoruz. Hadi ya. Hadi bakalım. Oo, valla bir izleniyor ya. Lan oha. Valla biz 37K işlendi. Bu patlıyor ya. Bakalım Mehmet Ali oyuna değilmiş mi bu arada? Evet değilmiş. Arkadaşlar. Sonra o aşağıdan onu bilmiyorum. Biz bir dışarı çıkalım. Arkadaşlar. Her türlü. Nerede bakalım Mehmet Ali Şık? Bu kadar sık sık zıplıyor. Aa Mehmet Ali evet arkadaşlar. Markete ne alsak? Aga bu söz ne alsam bakalım sen? Aga bu bunu mu alsam? Yok bunu mu? <laughs> 69 bin. Kardeşim sen bunu almaya mı bakıyorsun? Benim param yetmez. Ben bunu alsam. 100 bin TL'lik hatta bunu alsam. 100 TL'lik klavye falan. Oğlum ben hiç klavye almadım ha. 17 binlik alak. Klavye. Hatta klavye alak mı bilmiyorum. Başka onlardan hiç almadık. <laughs> Bu bedava. İstiyor mu? Ya bu da var bedava bedava. Bunları ben aldım ama ben hiç ilk bilgisayarı almayı bekliyorum. Kardeşim şu an senin bunlar yetmez. 5 yıldız alayım ben. Bak yeni bir şey aldım. Gördün mü? Benim bilgisayarım herhalde arkadaşlar. Benim bilgisayarım şu. Bu benim bilgisayarım. Ama ben yeni bilgisayar alıyorum. Satın aldım. Şimdi mikrofon falan da var. 69.000. 13.000'lik alak. Şimdi kamera zaten işte bu var. Ay, şu var işte. Kamera olarak. Kamera almıyor zaten, kameramız çok iyi de. Mouse olarak şey aldık, mouse. Mesela 14 binlik alak.
Bunları da ekledik sepete. <laughs> Sepete diyorum. Hatta bunu da alalım. 17 binlik. Evet. 12 TL'miz kaldı yani. Bayağı bir şey aldık. Bu varsa olsun be. Doktor skip. Hoppa. Bayağı bir kastık, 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 kastık. Şimdi Mehmet Ali beni duymuyorsun. Ne? Yani çok daha fazla abone olma. Sosyal şey kalmazsa seninki de olmalı. Çok sizi ben. Sen de çok kötü bu. Yürü git bakalım sen. 1 milyon abone olmak çok istiyorum. Epic. Epic bir videodu. Hop. Aga be ya. 189 güzel. 67 yani. Hemen ekleyelim. Ben sonra size bir film biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini fullledim. Sonra şimdi çektikten sonra videoyu bitireceğim. Hop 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 hop. Güzel dedim. Tamam, iyi çektik. İyi çektik. Nokta sesi güzel. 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 Çok heyecanlıyım. Tamam. Aslık neden hızlı bitiyor ha. Mesela bir salak. Hoppa. Uy. Oha. 100 istedim. Uy. Efsane. Ya böyle hızlı kasabiliyorum. Sonraki video daha çekmeliyiz. Benim çok bundan çektik. İlk önce bu sorunu çekelim arkadaşlar.
Muhteşem dedi. 788 yani. Hop. 96. 88. Çok güzel. Artık motivasyon şimdi alıştım. 10.000 plaketi. Burada. Ve videodan sonra ben bunu bir ayarlayayım 10.000 plaketi. İyi olur. Sessiz olmamış. Oha, hemen istendi. Hemen hemen hemen. Oha. 200 olsun, 200. 200K. O 300K olsun. 300K olamadı. Bir kişi daha 100 metre çıkarsanız hemen para kasıyorum ya ben. Abonemle şok oluyor. Muhteşem ya. Güzel istiyor. 88 hop. Bak gittik çok fazla oluyor. Tabii. Çok fazla aslanıyor ya. 85. Ben arkadaşlar yeni aldığım şeyler: mikrofon, klavye, mouse, bilgisayar, video seri, kamera yani. O 300K olsun ya. 300K, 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 yok olmuyor 300K. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bye bye.
Kapıyı çağırdım dedim. Ekranı göster.